Herkese merhaba, ben Melisa. Bu dizi Dontka tamamen bana aittir ama benim kendi kanalım Dontka bir türlü tutmuyor. O yüzden da bu diziyi üç yıllık arkadaşım, tabii kendisinin ricasıyla ismini nokta söylemiyorum, Roblox Magic Wings'e hediye ediyorum.
Selam millet.
Lan sana kaç kere notka söyledim benim alanıma gelme, oynayıp oynayıp kumar borcunu ödemiyorsun.
Aa babacım, öyle şey mi olur? Sana üç güzel hediyem var.
Ne babası ulan?
Lan köpek mizi izitiyorsunuz.
Bunlar kim?
Benim kardeşlerim.
Bana ne?
Senin de iki oğlun vardı galiba. Al sana bedava gelin, hepsi temiz. Şey ağrı bir beden, do üç milyon do ikisi altı milyon.
Yağız'a ve Talha'ya gerçekten karı lazimdi. Tamam, eğer memnun dot olmasam paramı geri alırım.
Tamam.
Alın su ikisini ot eve götürün.
İğrençsin.
Kahrolası canavar.
Kapa çeneni, Meryem'in ilaçlarını vermem ona. Göre.
Dur bı, yaşları ve meslekleri ne?
Selin Kızıl olan yirmi beş yaş doktor, eskiden urologtu şimdi. Pediatr bölümünde esmer olan Alya yirmi dört, o da Doktor Selin'in doktor sağ kolu. Tamam götürün. Ehe, saat milyon.
Verin şuna kapatsın çenesini.
E e, şimdi bir tek Meryem kaldı, onu kim ister ki? Kalp hastası.
Siz kimsiniz? Yoksa aslanın da gönderdiği kızlar mısınız?
Evet.
İyi, yeni ergenler da benim oğullarıma layık değil, dok bakalım nasıl? Çalışabiliyorsunuz Hadime iki, Sünger iki kova. Emine nokta Selin'e aşırı derecede gıcık olmuştur ve nokta onun suyuna deterjan nokta katar.
Pardon da biz sizin için dot neyiz?
Boş çirkin yapmacık ergen kızlar.
Kovayı geçiririm kafana.
Üf silmeye dop baslayın.
Selin'in elleri dot yanar.
Yeter git camları siler. Sen de ayaklarıma masaj yap.
Ya Rabbim.
Alya ve Selin nerede?
Daha gelmediler.
Peki şu an ayağına masaj yapan dedem mi?
Nasıl yani? Şu an pencereleri silen dokta ve ayağıma masaj yapan kızlar, doko kızlar mı ben? Dün söylediğin hizmetçiler sandım. Ben güzel bir şey bekliyordum.
Talha kaldır kiz. Yağız sen de Selin'i git bul.
Ya sabır.
Yalçın oğlum dok sen de artık gitsene evine.
Yağız'ı bekliyorum. Birlikte bara gideceğiz.
Hey!
Ne yapıyorsun?
Asıl sen
Seni yerde ararken gökte buldum güzelim.
bana güzelim demeyi bırak.
Tamam bebeğim.
Ya sabır.
Hadi içeriye geçelim.
Yalçın niye gitmedin?
Bugün barat olay çıkartmaya gitmeyecek miyiz?
Çok isterdim ama daha önemli işlerim var.
Ben bırak artık.
Uf be, tatlılıktan anlamıyorsun. Yarın sana gelinlik almaya gideceğiz.
Ne çabuk ya.
Bizim family böyle.
Abla çok yorgunum.
Şey,
Lan çıkın odadan. Lan çıksaniza.
Tamam ya, yemedik tok karında bal dizinizi.
Efendim,
biz nerede kalacağız?
Bugünlük siz kardeşler birlikte kalın.
Şey kardeşin o niye konuşmuyor?
Onun sevgilisinden nokta başka kızlarla konuşmaz. Yani o seni istemiyor.
Ah, bilmiyordum tamam. Bundan sonra onu dindirmem.
Meryem naber?
Ablalarım nerede? Onları istiyorum.
Onlar şu anda zengin çocuklarla zaman geçirip hayatlarını dokta sürüyorlar, seni de unuttular.
Yalan söylüyorsun, inanmıyorum. Senin yüzünden kalp hastasıyım.
Tamam hazırlan. Yarın düğüne gideceğiz.
Of.
Ah günaydın kendim. Gideyim sabah duşu alayım.
Selin girebilir miyim? Bak giriyorum.
Aa bakma bana.
Niye?
Ne demek niye, dur bir de halay çek.
Dur canım çekti.
Ay tamam dur üstümü giyinip geleyim.
Yardım ister misin?
Yok gerek yok. Ne yapıyorsun?
Ah özür dilerim. Gözleri dolar.
Aşkım bu varoş kim?
Yeni hizmetçi. Dürsen. Sen ne yapıyorsun?
İşini bolduysam özür dilerim, bir daha yapmam.
Sen benim için bir cezasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Senin burada ne işin var? Gözyaşlarını siler.
Şey aslında bu oda, Talhani Talha'yla buluşmamız lazımdı ama seni burada beklemiyordum.
Bir saniye bugün Meryem'in ilaç günü, hayaksi ilaçları da bitmişti.
Bir şey olmaz, sipariş ederiz.
Bu ilaçlar çok zor bulunan türden.
Tamam hallederiz. Hadi gidelim.
Kollarına ne oldu mosmos?
O yaptı Talha.
Alçak herif, nokta bir kızın canına tekmiş.
Lütfen bana yardım et ondan. Kurtulmak istiyorum. Ağlar.
Tamam sana yardım edebilirim.
Az önce onu bu kızla yattığını gördüm.
Talha hani ne zaman sevgilisi oldu amka nokta o zaman sen de sevgili bul onunla not gol Talha seni biraz kiskansın.
Aramama gerek yok, zaten buldum.
Büyümüş de küçülmüş. Karım bana kahve yapıyor. Benim telefon çalışıyor, geleceğim.
Seni hirsiz.
Pardon da, da ben bir şey çalmadım. Bana hırsız demeye hakkınız yok.
Var yirmi altı yıllık oğlumu çaldın hatta. Benden daha çok. Senle ilgileniyor.
Siz artık yaşlı kadınsınız. Genç ve yakışıklı erkek sizinle pokka vakit geçirmek mi ister yoksa benim cıtır biriyle mi? Aa pardon, hastaneye gitmem lazım, hastalarım beni nokta bekler.
Ben çıktım.
Abla dün bu adam geldi bana ilaçlarımı. Vardı sen mi yolladın?
Ah evet.
Yasemin abla.
Oh be güzelim hatırladın şükür. Ah kızlar dört muz bara mı gitsek? Hem erkek buluruz.
Şey Alya ve ben evlendik. Kocalarımız izin vermese...
Ne zaman abla?
Üçüncü gün önce.
Nasıl?
Yani düğün falan bu iki hafta sonra yani nişanlıyız.
O zaman izin do alin.
Benimkinin umurumda bile değilim. Boş verin abla sen izin al.
İzin verdi.
O zaman dot gidiyoruz akşam.
Çabuk degiş başka. Kıyafetin mi yok senin kizim? Bu iyi ama çok ziplama.
Ziplerim.
Yav yeter. Tamam çık git. Ulan Bürcüt Medev git dedim sana ulan.
Şarkının olayı sakamuydur.
At şu göbeği.
Siz ilk defa mı klub'a geliyorsunuz kızlar?
<laughs> Evet.
Allah'ın belası takip etmesem not neler olacaktı acaba?
Yakışıklı üzgünüm ama nişanlıyım.
Demek nişanlı olduğunu hatırlıyorsun Dot Prenses.
Alya iyi misin? Eğlenmeye gelmiştik, not sizle karşılaştık.
Yalçın biliyor musunuz? Dünyada gördüğüm en ama en yakışıklı erkek sesinsin, yemin ederim.
Baran yanlışlıkla içkiyi Meryem'in üzerine döker.
Özür dilerim. Dok abilerimi bulmam dokka lazım.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Sonra telafi ederim.
Sabah olur.
Yağız kalk kalk.
Ne oldu on dakika daha?
Çabuk ol. Dün gece.
Dün gece geldiğimizde aşırı derecede kusuyordun. Üstünü değiş. Yani sana dokunmadım.
Ne üstümü kimde içti? Umarım ki sen de ilsindir.
Yalçın kalk hadi.
Aşkım ne güzel uyuyoruz işte. O neydi?
Benim telefonum birisi arıyor.
Arıyorum. Açan yok. Ben de diyorum bu oda kız nerede?
Talha.
Benimle çabuk eve dön.
Ben seni sevmiyorum. Ben Yalçın'ı seviyorum. Seninle evlenmek benim için cehennem.
Ne yapıyorsun?
Seni koy öldürüyorum.
Tamam Yalçın'a bir şey yapma. Seninle geleceğim.
Anlaştık.
Çizmesi kaplan, kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden imandan. Hilton Otel, birçok model, o da servis.
Lan sen de dün üstüme içki döken herifsin.
Yavaş ol. Meryem.
Adımı nereden biliyorsun?
Nöbetçi dot kartın.
Sen gerçekten dok hayvansın.
Tamam hadi.
Bugün temiz hava almaya parka gidelim mi?
Yeter ki dot sen iste hatunum.
Oğlum acil gel.
Tamam.
Ne yaptığını dokka sanıyorsun bunak kadın.
Hi, YouTube kadın. Bana ne dediğinin doktor farkında mısın?
Ucube kadın bunak bunak.
Baran ve Meryem fena kavga ederler ve disiplinlik olur.
Sen bir bana baksana. Ya da bakma, çirkin suratına dayanamıyorum.
Kısaca aşık olmaktan korkuyorsun desene.
Alya gitme. Bu senin için iyi değil.
Hayır iyi. Hepsi senin için. Yalçın, görüşürüz.
Gitme. Seni bulacağım.
Ne oldu?
Tırnağım dot kırıldı.
Terbiyesiz, Karina bir şey söylesene, bana bunak dedi bu kızı. Evden göndereceğim. Ya bu kız gider ya ben.
Biz gideriz.
Ne oluyor?
Alya yüzüne ne oldu tam osmor.
Ben yaptım, oldu mu canım istedi.
Lan Talha şerefsiz dot kadına el kaldırılır mı?
O da gidip Yalçın'la yatmasaydı abi.
Ney?
Üzgünüm ama ben Yalçın'ı da seviyorum. Yanılıyorsunuz.
Buraya bu gelsene. Sen ne yapıyorsun? Alya sen kimsin? Artık seni tanıyamıyorum.
Abla üzgünüm.
O çocuğun dot peşini bırak. Artık evleniyorsun.
Talha'nın da sevgilisi var, benim olamaz mı?
Ne? Ya Yalçın'ın da sevgilisi mata varsa?
O yedi yirmi dört benimle ilgileniyor. Yanımıza bir kız gelse yolumuzu değişiyoruz. Ergem.
Lan yoksa hamile mi?
Abla hamileyim.
Nereden anladın ya değilsen?
Midem bulanıyor, iştahım yok. Uykum var, hem biz doktor değil miyiz, onca hastada görmedik mi?
Peki çocuğun babası Yalçın olduğundan emin misin?
Tabii ki de, adım nota kadarıyla. Aa, abla sonunda. Doktor Talha'dan kurtuldum. Doktor hangi aile hamile bir kızı gelin gibi istesin?
Alya çok büyük hata yapıyorsun.
Hayır yanlış falan yapmıyorum. Asil senin yüzünden hata yapacağım.
Senin iyiliğin için Tolga söylüyorum, Talha sana ve çocuğa zarar ot vermesinden korkuyorum.
Senin burada ne işin var?
Aliya'yı almaya geldim.
Yalçın!
Kokunu özlemişim.
Ih yenge yanlış zamanlamada geldin.
Talha sinirden kıpkırmızı olur.
Yalçın ben.
Yalçın konuşmamız lazım.
E, tamam. İlk Alya.
Hayır Alya beklesin. Çok acil. Senden nefret ediyorum Selin.
Biz çıkalım abicim.
Oh, Alya'nın sana söylemek istediği şey not o hamile ama...
Babam oluyorum.
Dur dur yavaşla. Dokka sana söylemek go istediğim asil şey. Goçka Alya o çocuğa fazla nokta bakamaz senden. Dokta ricam Alya'yı al nokta buralardan kaç. Hele bir Talha Alya'nın hamile üstüne bir de senden ot olduğunu öğrenirse Alya'ya ve çocuğa zarar verir. Şimdiki gibi Alya'nın her yeri mismor.
Tamam dediğini yapacağım. Şey Ayla'yla aranı bozduysam özür dilerim.
Ah yok Ayla, şu an duyguları karışık. Ben Ayla ile seni buluşturacağım.
Tamam iki gün sonra akşam müsait olur musunuz?
Tamam sonra görüşürüz.
Yalçın Ayla'ya sarılır.
Ayla sen beni bunu dünyanın en mutlu adamı yaptın.
Yasemin Yalçın'dan hafif hoşlanır.
Yalçın sen bunu nereden biliyorsun? Hamile olduğumu.
Selin söyledi. Dok ve üç gün sonra birlikte kaçacağız.
Selim mi not söyledi ben onu. Tamamen yanlış anladım hemen. Dot gidip özür dileyeceğim.
Merhaba yakışıklı, ben Yasemin. Avya!
Ne oldu bücür, sizin o takım işe yaramaz çıktı.
Ya bir kez. Aptal!
Maalesef ama yine disiplinlik olmak istemem.
Ah geldi mi?
Yok, trafikte sıkıştım.
Geliyor yenge terliği.
Abla Yalçın sabah sabah ne oluyor?
Bugün daha evine gitmiyor muydunuz? Akilsiz.
Aa evet unutmuşum.
Dikkat et de beni unutma.
Merak etme aşkım unutmam.
Yalçın merhaba, hoş geldin.
Hayırdır kızım kocamdan uzak dur.
Yasemin sen ne yapıyorsun?
Yalçın'ıma selam veriyorum.
Yalçın imamı.
Sana ne ayol?
Senin sevgilin yok muydu? Şimdi başkasının sevgilisini çalıyorsun. Yazıklar olsun.
Seni ilgilendirmez.
Defol git hem. Senin evin yok mu? Gece gündüz evimdesin.
Evim derken, burası senin notak evin değil. Burası kızım, Yasemin'in evi.
Yasemin.
Yasemin ilk kocamdan doğatta olan çocuk, sonra ikinci kocamdansa Talha ve Yağız oldu. Hemen defol git evimden.
Tamam.
Ha ha ha, güzel işbirliği.
Şimdi gidebilirsin. Senin sayende o taşralı kizi evden kovdum.
Param.
Hesabında. <laughs>
Burası çok güzel.
Beğendin mi sen hep iste. Artık yalnızız.
Artık değiliz.
Ne oldu?
Evden kovuldum. Evden nokta kovuldum. O yaşlı boka yadı yüzünden. Yasemin aslında onun kizimiz. Yağız işten dönene ot kadar sizde de kalabilir miyim?
Tabii ki kal. Yağız abiyle burada kalırsınız.
Teşekkürler.
Ah Selin Dok ne oldu? Niye buraya geldin?
Yağız annenin doka bir kızı varmış.
Yasemin mi? Evet, ilk kocasından dokta biliyorum. Dok aralarındaki tek ilişki Yasemin'in okuldan dokta veliler toplantısı olduğunda. Annem gider annemin bir kıza ihtiyacı olduğunda. Yasemin gelir Yasemin'in dokta paraya ihtiyacı olanda annem nokta gelir karışık işte.
Neden bize söylemedin baştan?
Hiç konusu açılmadı ki.
O da doğru.
Cumartesi Kadıköy'e gidelim. Bana uyar.
Kadıköy'de ne yapacağız?
Kahve içeceğiz. Ben cumartesi kahve içmem. Tam bira içelim.
Ben de bira içmem.
Tam hem kahvenin hem de biranın olduğu bir yere gidelim.
Kadıköy çok uzak ya. Başka bir yer olsun.
Ya Mehmet çağırsa ayaklarını götüne vura vura gidersin ha.
Kes bakalım sesini.
İki kişi Kadıköy diyor şu anda.
Salaksınız çünkü.
Kaçta buluşacağız?
Ben dörtten önce çıkamam evden.
Beşte de benim işim var. Benim sekizde annemlerin yanında olmam lazım. Tam pazar ne yapıyorsunuz?
Ya bilemedim.
Buluşma iptal.
Aşkım hazırlan, babamlara gidiyoruz.
Okey.
Kanka sen de Doktor Roblox indirsene.
Telefonum yok ki.
Lan şaka mı yapıyorsun? Ablalarım zengin, onlar koca bulmuş onlardan. İstesene.
Bunca yıl onlara zaten yük oldum bir alet için. Onları yormak istemem.
Fazla konarsın, Meryem ister artık lütfen.
Tamam.
Baran abi bana para ver de kantine ineyim.
Baran abi ne? Ya abi de ya da Baran Baran abi neymiş ula?
Ya annen. Şimdi uf bunak kadına da dayanamıyorum.
O bunak dediğin kadın dot annem.
O zaman o da annelik görevlerini tamamlasın. Karı kocaları ayırmasın.
Tamam bebeğim. Bu geceyi doka nasıl düşünüyorsun?
Yağız bırak.
Ya.
Bak bırak dedim. Zaten bu annen görürse.
Bıraktım ya tamam. İçeriye gidelim odamızda. Görüşürüz.
Bıraktım ya tamam. İçeriye gidelim odamıza görüşürüz.
Bu kızıl horozun burada ne işi var?
Merak etme buna kay anneciğim. Bak gördün mü dil alışkanlığı.
Aslan şuna bir şey. Söyle görmüyor musun? Bana bunak diyor.
Ne diyeyim yelos kafamı?
Ay yırtacağım tek seni ya.
Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Seni kuşlar değil Allah kurtaracak kızım.
Anne Allah aşkına. Ne yapıyorsun kafayı mı? Yedin o benim. Karım nokta senin de gelinin ya. Gocuk musunuz?
O bir gün elimde kalacak.
Bakalım kim kızıma dokunabilecek?
Kizimi.
Rüya kızım iyi misin?
Beni biriyle karıştırdınız. Ben Rüya değilim Selin.
Hayır kızım, istersen D N A testi yapalım.
Nene nasıl?
Ebru'yu nokta Roblox'u yüklü dedin yükledim. Ama bana cevap vermiyorsun.
Geldim aşkım, gruptaydım. Ay bekle seni de ekleyeyim.
Beklemece.
Bu bizim Baran. Yani abim.
Yahu bir erkek alın. Salih Kara çıktıktan nokta sonra yalnızlarım ya.
Sistem. Ebru isimli kişi Güney adlı kullanıcını gruba ekledi.
Merhaba.
Hadi face real yapalım.
Herkes kendini tanıtır, sıra Güney'e gelir.
Ben Güney yirmi bir yaşındayım, bu ben.
Unbelievable. Very handsome.
Thank you my beauty.
Yarın buluşalım.
Ay benim şimdi doktor üç kıza katılacağımı sanmayın.
Pelin kes. Şey ben Kaan. Diğer iki kız kardeşlerimle nokta tanışmaya çok isterim.
Biz öz müyüz yoksa üvey?
Ay tabii ki özüz. Kim senin gibi? Üvey abla ister.
Ah doğru, olayları bilmiyorsun Ayla, Meryem ve sen yani Rüya, biz daha bebekken ikizler kaçırıldınız.
Ay Kaan şunla nok muhatap olma.
Ya bir kes şeker kafa.
Ya bir kes ö.
Amerika'daki O E. Yine son videonda bana atıp tutmuşsun. O E, ben senin aklınla mı hareket edeceğim? O E. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? He? Beni kendine musallat etme. Anladın mı beni? O E.
Sensin o e.
Pelin yeter, o senin. Dat ablan. Hadis.
Selin.
Rüya.
Aşkım eve gidelim. Ayla bizi çağırdı, sancısı varmış. Yalçın da bir şey yapamıyormuş. Ayla can çekişiyor.
Beceriksiz işte o ki de.
Ayla hamile mi? Kay aylık gunluk?
İki buçuk aylık yedi günlük ve evet hamile.
Daimi oluyorum daha yirmi yaşımda.
Ay bir de velet o çıktı. Bu üçü yetmez. Gibi bir de velete mi katlanacağız?
Sana, Sana katlan
diyen yok.
Ay tamam be, bir şey demedik.
Biz gidelim. Ayla'nın durumu şeker kafadan daha önemli.
Ben ve Kaan da gelebilir miyiz?
Tabii ki gel anneciğim ve abicim.
Saçından güneş mi doğdu? Gecem niye? Evlenir misin?
Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha! Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki, döversem de adam değilim.
İnanamam ki hanki.
Yalancı mıyım ben sanki?
Lan sen kahveden çıkmazsın.
Okey tavla bilmem, öğrenirsem senle oynarım.
Yok aman dur orada kalsın. Kumar da vardır şimdi sende.
Asla korkma, benim çok da param yok da zaten altı üstü derdim saadet.
Olmaz aşkım biraz sabret, ben bu yaşta biraz taze sayılırım.
Gelir ben de kapının önüne anırırım.
Hayvan şarap içer pis kokarsın, tipinden de belli zaten sen bir psikopatsın.
Tamam kabul var birazcık ama ellerinde uslanırım damlam yar.
Teşekkürler Güney'i öptüm.
Ben öptü.
Aşkım iyi misin?
Uzaklaş doğuruyorum.
Ne doğurması aşkım? Daha iki aylık.
Aa!
Gülüm sakin ol.
Aa, vallahi geliyor.
Ayla iyi misin?
Abla vallahi doğuruyorum.
Lan şşt oğlum karıma bakma.
Yalçın.
Hastaneye gidiyoruz. Gel gülüm.
Ayla Yılmaz'ın yakini kim?
Ben kocasıyım, eşim nasıl?
Merak etmeyin, hasta doğurmuyor, sadece kazı vardı. Doktor gülmemek için dilini ısırır.
Çok mu komik?
Pardon da siz kimsiniz? Eşimi nereden tanıyorsunuz?
Ben Ayla'nın doktor öz annesiyim. yirmi yıldır kizim kayıptı. Bu da Kaan, Rüya, Ayla, Dot Meryem ve Pelin'in Dot abisi.
Rüya kim?
Benim gerçek ismim.
Hi. Ehe merhaba anneciğim. Benim Ayla'nın yanına gitmem lazım.
Biz de geliyoruz.
Bunlar kim? Sabahta gelmiştiler.
Olayları anlatırlar. Ayla ağlamaya başlar ve annesine sarılır.
Güzel kızım.
Rüya kızım, kahval, lan.
Babacım.
Kes kızımı sal.
Ama.
Baba.
Efendim güzel kızım.
Beni bırakma, uykulu sesle.
Sal kızımı. Rüya uyandığında seni görmesin.
Yağız. O kabusmuş.
Gruba iki kişi alıyorum.
Sistem Ebru adlı grup başkanı. Egemen ve Emir Aslani nokta gruba ekler.
Lan kardeşimin not yanından dot kay.
İki kız alok eşit olalım.
Lan ahıra mı geldik?
Kızın sesi götünden çıkıyor.
Kapa çeneni.
Siz sevgili misiniz?
Evet.
Ha. Bekleyin burayı not düzenleyeyim.
Hadi tanışalım.
Oha sesin.
Ben Baran.
Çok yakışıklısın.
Deşk ederim.
Ben Aydan.
Herkes kuk güzelsin Totler.
Ben Meryem.
Ee, güzelim.
Oha.
Lan. Ben Güney.
Kocam.
Ne kocası lan?
Ben Emir Aslan.
Ben Polen.
Egemen.
Я так сильно тебя. Люблю, я клянусь. Ай-яй-яй-яй. Aşık dok oldum sanırım.
Я посмотрю, полюблю ли я Buçur? Bakalım ben sana aşık doktor olacak mıyım Bücür?
İnşallah. Ben Ebru.
Bula bula en güzel fotonumu tot buldun kızım.
Ya bir kez.
Emir Aslan bir özele gelsene. Ben Güney'e de aşık oldum ama arada Meryem Ot var.
E kızım bana notta ne dert dinleyemi notta geldim.
Şey diyorum aslında. Sen Meryem'e aşık olduysan onun da sana verebilirim. Ben Güney'in not fotoğrafını sesi not aldım. Tek kalan Photoshop not yapıp gruba göndermek.
Tamam, tot o zaman yarın benim evime gelirsiniz.
Tamamdır.
Yarın benim evimde dot buluşalım mı?
Maalesef olmaz. Yarın mezuniyet nota partisi var. Bir hafta sonra buluşsak olur mu?
Tamam.